Bakalım bugün evrenden hangi mesajlar alıyoruz? Değnek asıyla tutkulu hızlı başlangıçlar müjdeleyen güzel bir kart geldi. Hayatında yenilenme dönemi, enerjiler, akışlar ve olaylar tazelenip hareket kazanıyormuş. Aşıklar kartı, aşka dair bu gelişmeler, aşkla yapılacak bir akıştan bahsediyor. Bitti sandığın yerden gelen hareketlenme, bitti sandığın yerden gelen yeni başlangıç. Ve senin imparatoriçelik zamanın, ha, zafer kazanacaksın bu yeni başlangıçta. Kısaca toparlamak istiyorum. Bitti sandığın, tamam artık bunun devamı yok dediğin yerden yepyeni bir hareketlenme, yeniden başlamak, e, aşıklar arasında verilecek karar ki bu aşkla yapılacak bir şeyleri anlatır. Senin imparatoriçeliğin ve senin zaferinle taçlanacak olarak geliyor. Al kabul et canım.